Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Şok Market'ten aldığım Paşabahçe ayaklı servisi tanıtmak istiyorum. Bakalım nasıl çıkacak. Hep birlikte açalım. Açıkçası bunlar çok hoşuma gidiyordu. Uzun zamandır almak istiyordum. Şok Market'te görünce ve fiyatı da çok uygundu gerçekten piyasaya göre. Hemen aldım arkadaşlar. Bakın böyle güzel bir kutuda. Zaten alırken kontrol de etmiştim. Bunlar ara ara bim, A101, Şok hepsine geliyor zaten. Siz de hangisine gelirse alabilirsiniz ya da farklı bir internet sitesinden de alabilirsiniz ya da kendi züccaciyenizden. Birlikte bakalım nasıl bir şeymiş. Hemen açalım. Ben de artık kullanmaya başlayacağım. Şöyle kutusunu güzelce açıyorum. Şöyle çevirelim. Bakın. Oldukça korunaklı bir kutuda geliyor arkadaşlar. Bakın bu kısmına böyle kalın bir karton koymuşlar. Çizilmesin ve kırılmasın diye. Sonra bunu böyle açıyorsunuz. Şöyle koyalım kenara. Oldukça ağır. Sonra bakın buradan böyle bir tahta daha çıkıyor. Daha doğrusu tahta kalınlığında bir şey daha çıkıyor. Bakın böyle kalın bir karton. Sonra buradan böyle bir karton daha çıkıyor arkadaşlar. Oldukça korunaklı. Sonra böyle alt tablası çıkıyor. Bakın çok harika değil mi sizce de? Ben bayılıyorum buna. Hemen şöyle karton kutuyu geriye koyuyorum. Ve bunu da üstüne kapatıyorum. Oo, çok ağır ve çok şık arkadaşlar. Kutumuzu geriye alalım. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Fazla yerde kaplamıyor. Oldukça güzel bence. Dolapta saklarken ters çevirip de saklayabiliriz. O zaman daha az yer kaplar. Hani kutuya koymuşlardı ya. Biz de o şekilde saklayabiliriz. Bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Şöyle kutudan bu şekilde çıktı hatırlarsanız. Belki biz de bu şekilde saklarsak dolapta daha az yer kaplayabilir. Bakın dolapta bu şekilde daha az yer kaplayacaktır. Bence çok iyi fikir. Ben bunu kullanmaya başlayacağım artık ve kutusunu atacağım arkadaşlar. Şimdi size bim, A101, Şok gibi marketten aldığım diğer Paşabahçe, lav gibi ürünleri göstereceğim arkadaşlar. Burada bitmedi. Tekrar devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, çok istediğim ürünlerden biri de Paşabahçe'nin bu borcamıydı. Bu borcamı da inanın 80-90 lira civarında. BİM'e de 43-44 liraya geldiğini görünce bunu da kaçırmadım, hemen aldım. Hem de büyük boy. Daha yeni aldım. Dikdörtgen tepsi diyor. Dediğim gibi Paşabahçe'nin ürünü. Yeni çıkan bir ürün. İnanın bunda tatlılar enfes duruyor. Özellikle mesela etmekli tatlı, işte tiramisu, sonra kadife pasta, daha böyle birçok ürün harika duruyor. Daha ürün dediğime bakmayın. Birçok pasta çeşidi çok güzel duruyor. Şu an aklıma gelmiyor. Mesela yine brownie gibi, ıslak kek gibi şeyler. Sonra ağlayan pasta. Bakın harika değil mi sizce de? Bir de bunun diğer dikdörtgen borcama göre bunun yüksekliği çok fazla. Mesela bu diğer borcamda, hani eski usul buraları tırtık tırtık olan borcamda hemen hemen şuraya kadar falandı. Ve üzerine streç örttüğümüz zaman streçe pastanın üst kreması ya da üst çikolatası bulaşıyordu açıkçası. Bunun derinliği epeyce yüksek. Hemen hemen 6 santim falan var. O yüzden onu artık kullanmayacağım. Bunu kullanacağım. Şöyle gördüğünüz gibi bu büyük boyu ve 44 liraya aldım. Bundan bir önceki gelişinde de 38 liraydı. Ama bu son gelen zamlardan sonra diğer yerlerde 80-90 liraya kadar çıktı. Hatta bizim burada çok ucuz bir market var. Orada bile 87 liraydı. O yüzden çok uygun almışım dedim. Bu da yine dediğim gibi bütün tatlılarım harika olacak. Kedi dili bisküviyle yapılan ya da normal bisküvi pastaları, ağlayan pasta. Özellikle ağlayan pasta harika olacak. Tiramisu gibi şeyler de yine çok güzel olacak. Bunu da kullanacağım arkadaşlar. Bunu da kenara alıyorum. Ve şimdi size diğer ürünlerimi göstereceğim. Bu da yine Lav'ın bir ürünü arkadaşlar. Diğer iki gösterdiğim Paşabahçe'nin ürünüydü. Servis ve borcam. Bu da Lav'ın ürünü arkadaşlar. Bu da Lav sunum bardağı olarak gelmişti. Şöyle biraz yukarısında göstereyim size. Yani BİM'e Lav sunum bardağı olarak gelmişti bunlar. Üçlü fiesta bardak olarak geçiyor. Bunu da yine ben 27 liraya aldım. İnternette falan çok daha pahalı. Epeyce uzun bir bardak bu. Yüksek bir bardak. Yine sunumlarda çok şık olacaktır. Kokteyllerde falan. Özellikle kokteyllerde çok güzel olacaktır yazın. Kışın da böyle daha farklı şeyler yapılabilir. Smoothie gibi içecekler ya da nasıl desem Yine değişik değişik sütlü kremalı kahveler falan yapılabilir. Bunu da bir açalım. İnanın size çekim yapacağım diye açmadım bunu da. Beklettim. Bazı işlerimden dolayı da çekim biraz gecikti. Bir soğuk algınlığı yaşadık. Eve bazı eşyalar aldım. Onların düzenlemesi falan derken bu size YouTube çekimi biraz ara vermek zorunda kalmış oldum. Bakın şöyle göstereyim. Böyle 3 tane çıkıyor içinden. Çok yüksek. İnanın yazın doyurucu bir kokteyl sığar içine. Şöyle gösteriyorum. Çok yüksek bardaklar. Şöyle 3 tane. Kırığı falan da yokmuş. Orada şöyle çevirerek bakmıştım ama. Bu da Lav'ın ürünü arkadaşlar. Şöyle Lav Fiesta. Şöyle. Şöyle biraz kaldırayım kamerayı gözüksün. Böyle 3 tane oldukça yüksek. Hemen hemen servisle aynı boyda gibi. Paşabahçe servisle. Şöyle. Bakın. Lav'ın bu şekilde bardakları varmış. Bizimki şu daha koyu siyah olan. En güzeli de o değil mi arkadaşlar? Daha yükseği de varmış, bakar mısınız? Ama bizimki ideal bence. 390 cc alıyormuş hemen hemen. Hemen hemen 2 su bardağı alıyor. Bunun bir büyüğü de 460 cc alıyormuş. Artık o da abartı olur. Çünkü bu bile çok büyük. 182 milimmiş arkadaşlar boyu. Yani 18 santim, hemen hemen 20 santim. Ama bardak boyu mu yoksa tamamen bu ayak kısmıyla beraber mi 182 milim onu bilmiyorum. Yani 18 santim. Sanki daha fazla duruyor arkadaşlar. Yani ayaklarıyla beraber saydığımız zaman 18 santimi geçer, hemen hemen 25 santim oluyor ayaklarıyla. Bu da size göstermek istediğim üçüncü üründe arkadaşlar. İki tane de yağdanlık aldım. Şimdi size onları göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu Paşabahçe yağdanlıkları da yine BİM'den aldım. Bu yağdanlıkların biri bu 1 litrelik, bu da 500 milimlik. Bu yağdanlıklar da aldıktan sonra ve almadan önce baktım. Ben bunlara 16 lira 50 kuruş aldım. Hem 1 litreliği hem yarım litreliği. İkisi de aynı fiyattı. Ben bunları sadece ve sadece tanesini 16.90'a 16.50'ye aldım. Diğer marketlere baktığımda yine bizim burada çok ucuz olan bir market var. Orada bile tanesi 45 liraydı. Yine bunu da BİM'den çok ucuz almış oldum. Küçük olana zeytinyağı, şu büyük olana da ayçiçek yağı koyarım diye düşünüyorum. Buna da zeytinyağı koyarım. Şu şekilde size kapaklarını da göstereyim. Şöyle biraz yaklaştırayım.
Şimdi kapağını göstereceğim arkadaşlar. Bakın böyle bir kapağı var. Burada böyle contası var. Burası şişenin içinde kalıyor ve daha az yağ kullanmanızı sağlıyor. Yağı dökerken bu kapak açılacak böyle. Yağ dökülecek ve kapak yine kapanacak. Bu şekilde içine toz falan vesaire kaçmamış olacak. Burası da böyle şey olduğu için contalı olduğu için sızdırma yapmayacak. Bakın şöyle takayım. Şöyle contası giriyor ve gayet sıkı oldu. Şimdi şöyle bakın yağı dökerken böyle açılacak. Sonra böyle kapağı kendiliğinden kapanacak. Bu da yine aynı şekilde arkadaşlar. Bunun kapağı da aynı şekilde, hiçbir farkı yok. Evet, üçüncü ürünüm de BİM'den aldığım bu Paşabahçe yağlıklardı.